Bu genel kurul vesilesiyle Bandırma'mıza hoş geldiniz. Ee, bugün burada Bandırma Genel İş Sendikamızın olağan kongresinde çalışan arkadaşlarımızla, işçi arkadaşlarımızla sizlerle beraber olmaktan öncelikle mutluluk duyuyorum. Genel kurulumuz hepimize, Bandırma'mıza, belediyemize ve sendikamıza hayırlı olsun diliyorum. Değerli arkadaşlarım, üreten, alın teri döken, yaratan işçi sınıfına da buradan selam olsun. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ben de Dursun Mirza olarak yaşamım boyunca hep çalışandan yana, emekten yana, işçi sınıfından yana olarak bir ömür boyu mücadele ettim. Eğer bugün bu noktadaysak, sizlerin belediye başkanı olarak buradaysam, Bandırma'nın belediye başkanı olarak buradaysam, emeğe verdiğimiz değerin ve onun karşılığını sizlerin vermesinin sonucunda buradayız. Sizlerin sayesinde, sizlerin desteğiyle ve emekçilerin, çalışanların sayesinde ben de burada belediye başkanı olarak bulunuyorum. Sizlerin sayesinde buradayım. Evet, e, Sami Başkan karşımda. Biz seksen öncesi dönemden geliyoruz. O zamanki mücadelenin içinde vardık, işçi sınıfı mücadelesinin içinde. Hatırlıyorum ben öğrencilik yıllarımızda, üniversite öğrencisiyken fabrika önlerinde bildiri dağıtırdık. Ama işçiler bizi polise şikayet ederlerdi. Bizi alıp polis götürürdü. Ama düşündük ki bunda da bir yanlışlık var demek ki. Mutlaka işçilerle beraber olmak lazım. Onların yanında olmak lazım. Onların içinde olmak lazım. Onların haklarını birebir içinde olarak savunmak gerekir diye düşündük. Daha sonra Bandırma'ya geldik. Bandırma'da okulları bitirip Bandırma'ya geldik. Yine aynı mücadelenin içinde devam etmeye başladık ve kader bizi meclis eline getirdi. Sosyal Demokrat Halkçı Partisi'nin meclis üyesi olarak meclise girdik. O günlerde de, yeni başladığımız dönemde de bir sözleşme gündemdeydi. Ama tabii her zaman olduğu gibi işveren, başkan, işçilerimizin istediği, sendikanın istediği hakları çok buluyordu ve vermiyordu. Mecliste de zaman zaman bu konuda konuşmalar yapıyordu arkadaşlarımız, hatırlar, birçoğu burada.
Biz de çıkıp meclis üyesi olarak işçilerin ne kadar haklı olduğunu, sendikanın ne kadar haklı olduğunu rakamlarıyla ortaya koyardık. Ve sendikacı arkadaşlarımızla beraber çalışırdık. O yüzden e, o zamanki başkanımız Durgut Ergin'le de aramız iyi değildi. Ama sözleşme görüşmelerine ben meclis üyeleri izlemeye katılırdım. Sami, Sami abi burada. O da sendika başkanı olarak, ondan önceki sendika başkanı. Sözleşme görüşmelerine katılırdım. Durgut Bey beni uyarırdı. Dursun Mirza, sen burada bulunma hakkın var ama söz hakkın yok. Ona göre hiçbir şeye karışma derdi bana. Ben de olsun başkanım, benim burada varlığım yeter diyordum. <laughs> O da arkadaşlarımıza büyük bir güç olarak ortaya dönüyordu. Dolayısıyla işte sakal bırakma eylemleri vardı, simit yeme eylemleri vardı. Hep onların içinde yer aldık. Bir şey daha anlatayım size. Geçtiğimiz dönem Sedat Başkanımızla beraber seçilerek geldik. Ee, yine umulmadık bir başarı elde ettik. Biz başkan yardımcısı olarak görevlendirdiğimizde memurların istekleri vardı. Memurların e, sözleşme görüşmeleri vardı. Onlar konusunda da memurlarımıza destek oldum, hatırlarlar. Hatta görüşmeler bir noktada tıkandığında Sedat Başkanımız da memurların haklı olduğunu, onların bu isteğinin verilmesi gerektiğini söylediğimde de bunlara zaten sen yüz veriyorsun dedi bana. Ee, ardından da memurlarımız belli bir noktaya gelmediği için beni ziyaret ettiler. Başkanım ne olacak? Ben dedim ki hak verilmez alınır arkadaşlar. Eylem yapacaksınız dedim. Gerçekten mi dediler bana? Evet. Eylem yapacaksınız. Hak verilmez alınır. Siz kendi gücünüzü ortaya koymazsanız, isteklerinizi, üretimden gelen gücünüzü kullanmazsanız kimse size öyle kolaylıkla bir şey vermez. Onun için arkadaşlarımız, memur arkadaşlarımız belediyenin altında öğlenleri alkışlı eyleme başladılar. Ben de gittim kendilerine başkan yardımcısı olarak çiçek verdim, desteklediğimi söyledim. Sedat Başkan da yukarıdan bizi izliyormuş. Ondan sonra gittiğimizde de tabii biraz tartıştık kendisiyle. Ama sonradan bizim haklı olduğumuzu rakamlar ortaya koyduk. Onun üzerine e, memurlarımıza bu sözleşme imzalanmış oldu. Yani niye, niye anlatıyorum? Ben her zaman emekten yana, çalışandan yana bu tavrımı ortaya koydum. Şimdi de belediye başkanı olarak bu tavrımı ortaya koyuyorum. Biliyorsunuz yine yaptığımız memurlarla ilk geldiğimizde sözleşmemizi e, yakından biliyorsunuz. E, işçi sendikamızla yaptığımız sözleşmeyi yakından biliyorsunuz ve şimdi de belediyenin imkanlarının, olanaklarının en üst düzeyde kullanılarak bir noktaya geldiğimizi gayet iyi biliyorsunuz.
Değerli arkadaşlarım, biz Bandırma'da geçtiğimiz dönem ve son bir yılda çok başarılı hizmetler ortaya koyduk. Evet, Bandırma'nın bütün sokaklarını, bütün yollarını, bütün caddelerini sizler yaptınız. Park bahçede çalışan arkadaşlarım var. Eskiden Bandırma'nın girişini biliyordunuz. Mezbelelik kötü. Şimdi bir bakın Bandırma'nın girişine. A V M'nin önlerine, bu meydan düzenlemelerine, çiçeklendirmelere. Onları da siz yaptınız arkadaşlar. Evet. Belki biz önderlik ettik, biz program yaptık, program ortaya koyduk. Ama onları gerçekleştiren, bu hizmetleri ortaya koyan sizlersiniz. Ve bizler sizler sayenizde yeniden seçilerek geldik. Teşekkür ediyorum tekrar. Onun için emek en yüce değerdir. Elbette ki karşılığı alınmalıdır. Ee, sizler üretensiniz, çalışansınız, alın teri dökensiniz, ortaya koyansınız. Dolayısıyla bizler de bunun kıymetini, takdirini biliyoruz. Ama tabii ki belediyemizin çok zorlukları var arkadaşlar. Sizler içinde yaşayan arkadaşlarımız çok yakından biliyorlar. Ee, biz büyükşehir olmadan önce Bandırma Belediyesi'nin bütçesi, gelirleri çok daha iyiydi. Hep bunu söylüyorum her yerde. Bakın, iki bin on dört otuz Mart'ında, yani büyükşehir olmadan önce Mart ayında bize İller Bankası'ndan gelen belediye payı dört trilyon liraydı. dört milyon liraydı. Geçtiğimiz ay bize iki trilyon lira para geldi. Eski parayla söylüyorum anlaşılsın diye. Yani İller Bankası paylarımız yarı yarıya düştü. Ama bize ne demişlerdi? Büyükşehir olunca belediyelerin bütçesi iki kat, iki buçuk kat artacak demişlerdi. Her yere belediyecilik hizmeti gelecek. Köyler işte belediye olacak, oralara büyük hizmetler gelecek. Büyükşehir olarak çok daha ileri atılımlar yapılacak demişti. Maalesef bir yıl oldu büyükşehir olalı. Tam tersine bir süreci yaşıyoruz. Bakın bizim iki bin on dört yılı bütçemiz yüz milyon liraydı. Yani eski parayla yüz trilyon liraydı. altmış trilyon olarak gerçekleşti. Üstelik iki bin on üç bütçemiz doksan trilyona yakın gerçekleşmişti. iki bin on dörtün yüz trilyon olmasını bekliyorduk. Ona göre hesabımız vardı. Ama altmış trilyon olarak gerçekleşti. Bu kırk trilyon nereye gitti? Büyükşehir'e gitti arkadaşlar. Yüzde otuz. Büyükşehir payı yüzde on da BASKİ payı olarak. Yüzde kırkı Büyükşehir'e gitti. Peki Büyükşehir o kırk trilyon karşılığında Bandırma'ya bir hizmet yaptı mı? Siz gördünüz mü?
Yapmadı. İşte bu kente girmesi gereken kırk trilyon para Büyükşehir'in kasasına gitti. Ve bu kente hizmet olarak dönmedi. Şimdi biz bu zorlukları yaşıyoruz. Aynı şey iki bin on beş bütçesi için de söz konusu. Zorlanıyoruz bütçede. Yatırımlarda zorlanıyoruz. E bakın çevremizdeki birçok belediye sigortaları yatırmıyor. Niye? Parası yok. Bir ay maaş ödüyor, bir ay ödemiyor. Bunlar da zorlanıyor. Ee, ama bizde böyle bir şey söz konusu değil. İnşallah hiçbir zaman öyle bir şeye Bandırma Belediyesi düşmeyecek.